Saç ekimi operasyonları sayı olarak, greft sayısı olarak tamamen kişinin durumuna bağlı değişir. Yani alan çok dar ise o zaman zaten ihtiyacınız otomatikman çok azalacaktır ve en yoğun saç ekimini yapacak şekilde bir sayı belirleyeceksiniz, planlayacaksınız ve ona göre bir ekim yapacaksınız. Fakat hastaların büyük bir kısmında, saç ekimi için başvuran hastaların büyük bir kısmında ihtiyaç çok büyük bir alanda oluyor ve çok ciddi sayılarda saç ekimi yapmanız gerekiyor. Hastanın da böyle bir talebi var, artı böyle bir ihtiyaç var. Sizin de işlemin başarısı açısından çok yüksek sayılara ulaşmanız gerekiyor. Saç ekiminde şu anda 5000, 6000 greft gibi, 5000 greftin saç teli karşılığı 11.000 tel saçtır. 6000 greftin saç teli karşılığı yaklaşık 13.000 tel saçtır. Bu civarlarda çok yüksek rakamlar tek seferde, ama bazen bir gün buna yetmiyor, ertesi gün devam edeceğiniz şeklinde, yani bugün ve yarın şeklinde bu rakamlar ekilebilmektedir.